G T A altının grafik motoru RAGE dokuzun gücü. Bugün sizlerle G T A altının öne çıkan özelliklerinden olan RAGE dokuz oyun motoruna göz atacağız. Ama ondan önce videoya like atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet, dönelim konumuza. G T A altıya baktığımız zaman genel sahne poligon yoğunluğu açısından G T A altının G T A beşe göre ortalama sekiz kat daha fazla poligon içerdiği söylenebilir. G T A beşte poligon sayısı bazı oyun geliştirici forumlarında tek bir araç modelinde ortalama seksen bin poligon olduğu tespit edilmiş. Bu oyunun in-game yani oyun içi modelleri için geçerli bir ortalama olarak sunuluyor. G T A altıda tek bir araç modelinde bu hesaba göre en az altı yüz bin ila sekiz yüz bin poligon olabilir. Düşünün, G T A altıda tek bir araç modelinde tam altı yüz bin poligon olacak. G T A beş ile kıyaslama yapmak istesek bu en az sekiz kat daha fazla poligon anlamına geliyor. G T A altıdaki yüz modellerine baktığımız zaman da ana karakterlerde yani Jason ile Lucia'da ortalama yüz elli bin ila yüz seksen bin poligon olduğunu analiz ettim. R D R iki ile kıyaslama yapmak gerekirse Arthur'un yüzünde seksen bin ila yüz yirmi bin poligon vardı. Yani G T A altıda buna göre ana karakterlerdeki poligon artışı yüzde elli ila yüzde seksen oranında olacak. Bunlar tabii ki de benim kabaca yaptığım hesaplar. R D R ikide bir evde örneğin dış modelde ortalama yüz elli bin ila iki yüz bin poligon sayısı vardı. Bu rakam G T A altıda yaptığım analize göre beş yüz bin ila altı yüz bine çıkıyor. Yani özetlemek gerekirse G T A altıdaki binalarda R D R ikiye kıyasla tam iki buçuk ila üç kat poligon artışı var. İşin efekt ve ray tracing kısmına girdiğimiz zaman G T A altı burada G T A beşe yine açıkça fark atıyor. Hatta R D R ikiye bile. G T A beşte hiç olmayan, R D R ikide ise sınırlı kalan gerçek zamanlı ray tracing teknolojisi G T A altıda tam kapasiteyle çalışıyor. Bu sayede gölgeler, yansımalar ve ortam aydınlatması fiziksel olarak birebir gerçek dünyadaki gibi hesaplanıyor. İkinci fragmanın en çarpıcı ışıklandırma anı, tavan ışığından süzülen yumuşak aydınlatma, karakterlerin kas gölgeleri ve cilt yansımalarıyla birleşerek adeta sinema kalitesinde bir sahne yaratıyor. İkinci fragmanın en göze çarpan anı, araç parçalarının, cam kırıklarının ve alevlerin her bir detayı tek tek fiziksel olarak hesaplanıyor. Bu da G T A altıyı sinema kalitesine taşıyor. Özellikle bu sahnedeki bulut efektlerine bakın. Hangi açık dünya oyununda bu kadar detaylı tasarlanmış bulut ve duman efektleri gördük? G T A altıda üstelik bunları açık dünyada gerçek zamanlı oynarken göreceğiz. Abarttığımı mı düşünüyorsunuz? O zaman şu sahneye bir bakın. İçecek şişesindeki damlaların bile tek tek modellendiği bir oyundan bahsediyoruz. Şu sahnedeki binalara bir bakın. Odalar tek tek modellenmiş ve uzaktan bile inanılmaz bir görsel şölen sunuluyor.
Peki ya fragmanın ilk sahnesi? Günümüzde hangi oyunda bu kadar gerçekçi insan derisi modellenmiş? Tabii ki hiçbir oyunda. İşte G T A altıda Rage dokuz oyun motoru sayesinde grafiksel bir devrim göreceğiz. G T A altıda daha önce hiçbir oyunda görmediğimiz poligon sayısı, doku kalitesi, efekt kalitesi, ray tracing kalitesini göreceğiz. Volumetrik bulutlar, gerçek zamanlı global aydınlatma, aşırı detaylı karakter yüz modellemeleri, sadece yirmi kişilik mühendis ekibinin çalıştığı su fizikleri bize G T A altıda daha önce hiçbir oyunda görmediğimiz gerçekçilik sunacak. G T A altıyı geliştiren iki bin ila üç bin kişilik ekip var. Bir düşünün, üç bin iki bin kişinin sadece bir oyun için yedi senedir çabaladığını bir düşünün. Günümüzde hangi oyun stüdyosu bu kadar kalabalık bir ekiple çalışıyor? Tabii ki de hiçbirisi. Evet, burada da videomuzun sonuna geldik dostlar. Peki sizlerin bu konuda yaptığı analizler neler? G T A altıda sizin grafiksel olarak en fazla dikkatinizi ne çekti? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.